Evet arkadaşlar, keçilerimizi evden çıkardık. Sabah hava kötüydü. Onun için öğlene yakın çıkardık hava düzeldiği için. Şu anda keçilerimiz sulanmaya gidiyor. Oradan da dağa çıkaracağız. Gezdirip geri getireceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hepsi dereye suya koşuyor. Şuradan biraz hızlanırsam size göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi keçilerimiz derede sulanıyor. Bir kısmı şurada görmüş olduğunuz gibi. Diğer kısımlarda şöyle aşağıya doğru gidiyor arkadaşlar.